Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz. Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar karşımda. Ali merhaba, teşekkürler katıldığın için.
Merhaba Sena, yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Şöyle dört kez e, insani ateşkese hayır diye eller kalktı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde. Yani sürekli bir karar tasarısı üzerine çalışıyorlar ama ya Amerika Birleşik Devletleri veto ediyor ya Rusya veto ediyor. Yani bir türlü bir oylaşma yok. E, dün Biden'dan gelen açıklamalar vardı. Ne dedi Biden e, ve insani ateşkes için acaba bir umut var mıdır oralarda? Ne dersin?
Evet, öncelikle dün akşam Başkan Biden'ın Netanyahu'yla bir telefon görüşmesi oldu. Aşırı gün konuşmaya devam ediyorlar. Yani Başkan Biden sürekli İsrail Başbakanı'yla konuştuğunu biliyoruz. Dünkü yazılı açıklamada Başkan Biden'ın İsrail'e tam desteğini devam ettiğini, İsrail'in kendi halkını korumaya ve terörle mücadeleye hakkı olduğunu dile getirdi. Aynı zamanda insani yardım ve rehine konusunun da ele alındığını söyleyebiliriz. İlk defa Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamada şuna da e, dikkat çekildi. E, İsrail ile Filistin arasında bundan sonra yol ne olacak, yol adımı ne olacak konusunun da konuşulduğu belirtildi ve Hamas'ın Filistin'i destek, e, Filistin halkını temsil etmediği de dile getirildi.
Hmm.
E, tabii dünkü Biden'ın diğer e, açıklamalarına bakarsak e, Avustralya Başbakanı'yla e, tüm gün beraberdi. E, ortak basın toplantılarında ve e, önceki zirvede iki ayrı farklı açıklama yaptı. Burada Başkan Biden Netanyahu'ya İsrail'in bir operasyon için e, bir erteleme talep etmediğini dile getirdi. Bu önemliydi çünkü A B D acaba yeşil ışık yakacak mı, yakmayacak mı? Bu sürekli gündemde olan bir konuydu.
Hatta bazı haberler yazılmıştı. O zaman onlar da red mi ediliyor o haberlerde? Yani şöyle söylüyordu mesela, bir hava savunma sistemi kurmaya çalışıyor Amerika Birleşik Devletleri bölgeye. Tam da bu nedenle bu kara harekat, kara operasyonu erteleniyor. Ama bu haftanın sonuna kadar e, bu hava savunma sistemini Amerika Birleşik Devletleri bölgeye tam anlamıyla yerleştirebilir. Ondan sonra kara harekatı başlar gibi bazı haberler vardı Amerikan basınında. Dolayısıyla Beyaz Saray bunları reddediyor o halde.
Evet, yani resmi açıklamalara baktığımızda bunları kabul etmiyor. İşte büyük medya organlarının iddiaları olarak nitelendirebiliriz. Biden tabii Habertürk olmak üzere tüm medya, uluslararası medyada Gazze Sağlık Bakanlığı tarafından sağlanan sivil ölüm rakamlarını açıklıyor. Ama Biden ben bu rakamlara güvenmiyorum açıklamasında bulundu.
E, ve e, Hamas liderlerini hedef almaya odaklanmanın zorunlu olduğunu dile getirdi İsrail'in. E, bununla beraber de e, İsrail'de kaç kişinin öldüğüne dair de bir bilgisinin olmadığını da ekledi. Ama şunu söyledi: eminim masumlar ölmüştür ve bu da savaşmanın bedelidir açıklaması yaptı. Yani genele baktığımızda Sena, Amerika Birleşik Devletleri'nden çok farklı bir açıklama beklemek e, olmayacak. E, tam destek devam ediyor. Hatta dün Amerikan Temsilciler Meclisi'nde e, dört yüz otuz beş üyeli mecliste dört yüz on üye e, İsrail'e tam destek tasarısını geç, geçirdi. E, ki yeni bir Temsilciler Meclisi Başkanı'nın liderliğinde oldu. Hem Kongre'de hem de Biden yönetiminde e, İsrail'e tam destek devam ediyor. Ama tabii sahada olan gelişmeler, buraya yansımaları ve demeçler de e, tabii dikkatlice e, takip ediliyor. Şunu da belirtmekte fayda var. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde her ne kadar e, şu anda bu konu konuşulsa da e, bir de Biden'ın güvenlik paketi var. yüz altı milyar dolarlık talebi. E, bunun e, on dört milyar doları İsrail için. Bu da Amerikan Kongresi'nde bu hafta konuşulacak önemli konular içinde olduğunu söyleyebilirim Sena.
Vallahi çok ilginç öyle. UNICEF diyor ki iki bin yedi yüz çocuk hayatını kaybetti ama oradan gelen verileri Biden e, güvenmiyor. İlginç, gerçekten dikkat çekici. Amerikan kamuoyu ne diyor onu da ayrıca konuşuruz. Çok teşekkürler Ali Çınar. Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi.